Bazen birileri için farkında olmadan çok girişken, tuttuğunu koparan biri derken bulabilirsiniz kendinizi. Peki insanları çekingen ve girişken olarak sınıflandıran zihnimiz aslında bunun ayrımını nasıl yapıyor? Bir konferans salonunda olduğunuzu düşünün. Dinleyenlerden biri söz alıyor ve anlatılan konuyu anlamadığını söylüyor. Bu son derece insani ve doğal bir davranış, öyle değil mi? Peki ya tersi durum oluyorsa? İşte o zaman kendini gerektiği zaman ifade edemeyen kişileri çekingen kişiler olarak nitelendiririz. Çekingen kişiler bir başkasının sergilediği davranışı normal bulurken kendilerinin aynı tepkiyi vermeleri halinde yanlış anlaşılacaklarını düşünerek kaygılanırlar. Bu gibi durumlarda genellikle yapamadıkları davranışlara da bir neden bulma eğiliminde olurlar. Aslında bu nedenlerin ortak noktası yaşayacakları herhangi bir çatışmaya girmemektir. Oysa girişkenlik başkalarının haklarına saldırmak değil, kendi haklarını ve düşüncelerini karşı tarafın haklarına saygı duyarak ifade edebilmektir. Şimdi girişken davranmaya ve kendimizi doğru ifade etmeye yarayacak bazı ipuçları vereyim. Herhangi bir haksızlığa uğradığınızda kendinizi ifade ederken neyden çekiniyorsunuz? İçinde bulunduğunuz bu tür durumlarda davranışlarınızı ve duygularınızı analiz edin. Unutulmamalı, girişken olmak zaman ve pratik gerektirir. Bu yüzden kendinizi ifade etmeden önce içinizden pratik yapabilirsiniz. Hiç kimse suçlanmaktan veya yargılanmaktan hoşlanmaz. Bu yüzden mümkün olduğunca ben dili kullanmak gerekir. Sen bana haksızlık yapıyorsun demektense ben bu durumda üzülüyorum diyebilirsiniz. Ve en önemlisi, bu yaşam size ait. Kendi kararlarınızı, isteklerinizi, yani kendi iç sesinizi dış dünyadan daha fazla duymaya, kendi iç sesinize daha fazla kulak vermeye çalışın. Bizlere de ihtiyaç duyduğunuzda asla çekinmeyin. Çünkü biz sizin için buradayız.